Baba Torik.
Süper Lig'de haftada bu hafta itibariyle derbi maçında Fenerbahçe ile Beşiktaş karşılaşıyor. on üçüncü hafta karşılaşmasında. E, iki takıma bakacak olursak hani haftayı galibiyetlerle geçtiler ama Fenerbahçe açısından uzun zamandır gelen bir alışkanlık. Deplasmanda son dakikalarda kazanıyor. Son dakikaya kadar maçı kovalayan bir takım Fenerbahçe. E, yani bu sene rakiplerine göre hem Beşiktaş hem de Galatasaray'a göre şampiyonluk e, iddiası olan takımlara göre e, daha çok isteyen takım bir kere, onu söyleyebilirim. Son dakikaya kadar galibiyeti kovalıyorlar. Hani bu çok böyle şansla açıklanacak bir durum değil. E, zaten maça baktığımızda da mesela Antalyaspor karşısında Fenerbahçe'nin ben galibiyeti hak ettiğini düşünüyordum. Maçın ilk yarısında bile çok böyle farklı bir galibiyete, net bir galibiyete ulaşabilirdi Fenerbahçe. Onların da sıkıntıları var. Yani, e, yani basit gol yiyor Fenerbahçe. Bu kadar yani derinlikli bir kadroya, bu kadar iyi bir kadroya rağmen bence böyle maçın içerisinde Antalyaspor'u ortak edecek bir golü yemesi, bu kadar basit bir gol yemesi çok e, kötü bir gol yediler. Bu olumsuz yanı. Onun dışında tabii dediğim gibi e, ya bir kazanma alışkanlığıyla geliyor, moralli geliyor. E, uzun zamandır e, istenilen şey bu şampiyonlukla ilgili hedef, doğru hedef. Zaten çok kadro olarak da iyi bir kadrosu var Fenerbahçe'nin. Her şey yolunda gidiyor Fenerbahçe'de. Moraller yüksek. Derbiye, iç sahada zaten herkese karşı bir üstünlüğü var. E, son yıllarda kolay kolay maç kaybetmiyor kendi sahasında Fenerbahçe. Bütün artılarıyla Fenerbahçe Beşiktaş karşısına çıkıyor. Beşiktaş'ta ise e, Konya maçında alınan bir galibiyet var. İlk yarıda bitirdi Beşiktaş işi. İkinci yarıda biraz sallandılar. O da tabii yani Fenerbahçe maçının düşünülmesi var. Bir de yani Konyaspor e, oyuna ortak oldu ama orta sahada mesela Veli sarı kart görmemek için, yani ben belki de Veli'yi uzun zamandır ilk kez e, faul yapmayan bir Veli gördüm. Çok yani normalde hep oyunun içindeydi. Fazla mücadeleden kaçarak oynadılar biraz. Oğuzhan da öyleydi. Fernandez de biraz öyleydi. Yani orta saha biraz da işi bitirip ilk yarıda ikinci yarıyı rölantiye almıştı. Onun da verdiği bir durum var. Ama onun dışında Beşiktaş'la ilgili olumlu söyleyeceğim bir şey Oğuzhan'ın performansı. Çünkü Oğuzhan Beşiktaş'ın özellikle hep söylüyorum yani iki senedir Beşiktaş'ı biraz farklı kılan, biraz daha onunla Beşiktaş'la ilgili olumlu olarak söyleyebileceğim şey özellikle hücum setlerindeki mesela o kontra golünde, o e, Olcay'ın golünde, o Almeida'nın gollerindeki o topu direkt doğrudan e, çabuk bir şekilde karşı yarı sahaya taşıyıp ceza yani cezayı kesebilmek. Beşiktaş'ın bunu iyi yapıyor olması, tekrar yapıyor olması, Oğuzhan'ın da tekrar bu kadronun içine girmesi Beşiktaş'ın avantajı. E, ama Beşiktaş açısından tabii olumsuz olan da ikinci devredeki durumdu. Özellikle kenar bekleri hem sol bek hem sağ bek ki Atiba normalde sol bek olmamasına rağmen orada oynuyor. Daha önce başka takımlarda oynamış olsa bile. Hani e, Motta geri dönecek muhtemelen. Motta ile başlayacak teknik direktör. Sağ bekte Serdar e, benim kafamda soru işareti açıkçası. Hani orada nasıl bir tercih olur onu bilmiyorum. E, Orta sahada da dediğim gibi yani e, işte Atiba'nın durumuna göre farklı bir şey şekillenebilir. E, böyle soru işaretleri var Beşiktaş'ın özellikle savunmasında. E, çünkü Fenerbahce biliyorsunuz özellikle hücum bölgesinde çok etkili ayaklara sahip. E, Beşiktaş'ın savunma direnci biraz da bu maçın skorunu belirleyecek olan e, şey ben benim düşünceme göre. Beşiktaş da bu anlamda e, yani ne kadar uzun zamandır işte bu maçta bir gol yediler ama e, oynadıkları on bir maçta falan e, yanlış hatırlamıyorsam bir yedi maç hiç gol yemeden geçti Beşiktaş. E, bu da onlar açısından artıydı ama e, bir duran top golü ki birçok da böyle yine duran topta zorlanan bir Beşiktaş gördük. Dediğim gibi savunma ile ilgili problemlerini çözeme, çöz, çözmesi gerekiyor mutlaka. Ee, yine maça dönecek olursak da Fenerbahce hem e, formda olması hem iç sahada kolay kolay yenilmemesi, bunu bir alışkanlık haline getirmesiyle Beşiktaş'ın önünde gözüküyor. Taraf bahsinde Beşiktaş e, bence önde. E, ben derbide hani alt üst tercihinden biraz uzak duracağım gol anlamında. Ben Fenerbahçe'nin galibiyeti Beşiktaş'a göre daha yakın taraf olduğunu düşünüyorum.